İnsanın beynine doğru ekletiyorsun.
Deniz Akkaya bu arada cevap vermiş bize. Görselini birazdan arkadaşlar hazırlıyor.
Çip burada.
Ben de bilmiyorum ne cevap verdiğini.
Evet, bakarız ona.
Çip şurada diyorsunuz.
Çip burada, getirmiş çipi, öyle bir çip ki bunun peşinden insanlar koşuyor, birbirini öldürüyor. Geleceğin dünyasında 2077 yani. Çünkü bazı mucizeleri sağlıyor bu çip. Aynı Elon Musk'ın çipi gibi değil mi? Bir görselimiz daha vardı belki Cyberpunk'la ilgili. Ve buradaki insanların değişimine bakın. Yarı robot olmuş
Evet.
Evet.
insanlar. Artık yani her şeylerini bir de dışarısını görsek.
Belki de robot gerçekten.
Ama Allah'ım cehennem gibi. Zaten punk felsefesine baktığınız zaman ucube insanlar, hayvanlar, yani hayvanlar ama şöyle hayvanlar.
Arkadaşlar verin Deniz Akkaya'nın cevabı.
Onlar artık üretilmiş, laboratuvarda üretilmiş seri numarası olan bir takım insanlar, klon. Bunlara hayvanlar deniyor. 2077'nin dünyası. Ve bu oyunu Elon Musk'ın sevgilisi destekliyor. Gelecek böyle mi olacak? Transhumanizm böyle olacaksa ne yapalım biz bu transhumanizmi şimdi? Alsınlar onu, kullansınlar tepe tepe.
Transhumanizm tehlikesi nedir Ece Hanım?